Bakalım vizyonda bu hafta neler çektik neler. Bugün dokuz yeni film vizyona giriyor. Tom Cruise, Görevimiz Tehlike Son Hesaplaşma filminde galiba yine yeniden dünyayı kurtaracak gibi görünüyor. Hakkını ödeyemeyiz reis. Lilo ve Stitch, yalnız bir Hawaii kızıyla onun parçalanmış ailesini onarmaya yardım eden bir uzaylının hikayesini anlatıyor. Kefenler filminde yeni bir teknoloji sayesinde kaybettikleri yakınlarının cesetlerini kefen içinde gözlemleyen baş karakter, mezarları tahrip eden faillerin peşine düşüyor. Yerli bir yapım olan Üç Arkadaş filminde inanmazsınız ama Üç Arkadaş'ın hikayesini izleyeceğiz. Diğer bir yerli yapım olan Gecenin Gündüzü filmi siber şiddetin etkilerine ve akran zorbalığına odaklanmış durumda. Stelios, Bekledim de Gelmedin filmi sesiyle bütün bir nesli şekillendirip umut veren bir adamın biyografisini anlatıyor. Sam Raimi'nin Örümcek Adam üç filmi iki bin yedi yılından sonra tekrar vizyona giriyor. Bizim için gerçek Spidey budur. Korku kategorisinde Kabala filminde genç bir kızın doğmamış bebeğini korumak için verdiği mücadeleyi, Semur beş filminde de ücra bir köye ebe olarak atanan Meryem'in hikayesini izleyeceğiz. Peki siz hangi filme gideceksiniz?